Şimdi bakın Ali Bey, yani e, bazı yazarlar, şimdi burada isim vermeyeyim. Efendim işte e, Türkiye ile Yunanistan arasında savaş çıkartmak istiyorlar. Efendim işte Yunanistan'ın uçağını düşürmek istiyor falan. Ya bunlar var ya tam bir şey, palavra. Neden palavra? Hemen iki bin altı yılına gidelim. iki bin altı yılında Yunanistan bizim F on altı uçağımızı düşürdü. Haberiniz var mı?
Yok, hayır.
Tabii. Bakın
Hocam biz Rusya'nın uçağını düşürdük. E, kap, düşürdük, ardından da kapıya gittik biliyorsunuz. Yaşanılan trajedi ortada duruyor.
ben o zaman e, şuna yapacağım. iki bin on beş yılındaki hadisede dedim ki evet on yedi saniye Türk hava sahasını ihlal etmiştir. Hukuken doğru fakat siyasen yanlış bir şeydir. Çünkü Yunan uçakları bizim hava sahamızı sadece ihlal ediyor. Topraklarımız üzerinden uçuyor. Buna hiç müdahale etmiyorsunuz. Kalkıp buna vuruyorsunuz. Bu yanlıştır.
Yani iki bin altıya gelin hocam.
Şimdi iki bin altı yılında
Şimdi iki bin altıyı lütfen kaçırmayalım. Yani bizim uçağımızı düşürdü. Ben bilmiyorum, açık söyleyeyim bir gazeteci olarak.
Ali Bey, ben de tabii Genelkurmay'dayken bu toplantılara katıldım. Bakın bu Rodos ve Kepe Adası var biliyorsunuz güneyde. Burada bizim iki tane uçağımız kod uçuş şeklinde gidiyor. Bizim iki uçağımızın arkasına iki tane başka uçak takılıyor. Ve Yunan uçaklarının bir tanesi alta geliyor. Bizim uçağın altına. Arkadaki bizim uçak öndeki pilotu uyarıyor. Bakın diyor, bunların video görüntüsü var. Bakın diyor, dikkat et diyor, sana çarpacak diyor. Şimdi vurmaya çalışsa vuramıyor çünkü onun arkasında başka bir Yunan, Yunan uçağı var. Demeye kalmıyor. Bu e, zeka özürlü Yunan pilot tutuyor, levyeyi bir çekiyor, lank diye bizim uçağı alttan vuruyor. İki uçak paramparça oluyor. Bizim uçak pilotu fırlatma koltuğuyla canını zor kurtarıyor, denize düşüyor. Yunan pilot öldü.
Bu düşürdü derken bir kaza olarak mı yansıdı kamuoyuna ya da
Şöyle artık bilemiyoruz. Alttan bakın geliyor, alttan levyeyi bir çekiyor güm diye bizim uçağa vuruyor.
e, kendisi de parçalanıyor sonuçta.
Vurdu.
Kendisi Yunan uçağı da düşüyor.
Peki sonra ne oldu? Sonra ne oldu biliyor musunuz? Dediler ki o zaman Dışişleri Bakanı Abdullah Gül'dü. Ne yapacaksınız dediler. Abdullah Gül dedi ki ne yapacağımızı bütün dünya görecek. Hiçbir şey yapmadılar.
Ne yaptı? E, gördü yani dünya.
Sonra, sonra bakın Ali Bey, bunu da özellikle A K P'ye destek veren vatandaşlarımız izlesinler. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Yunanistan tuttu, bizim pilotu gıyabında yargıladı. Neden yargıladı biliyor musunuz?
Aa.
Tabii. Yunan pilotun ölümüne sebebiyet vermekten yargıladı. Maalesef Atina'daki Dışişleri Bakanı yetkileri oradaki büyükelçi yan gelip yattı. Adamlar çatır çatır Atina'nın göbeğinde bizim pilotu yargıladılar ve dört yıl hapis cezası.
Hem de eller, yani video görüntüleri olmasına rağmen.
Tabii tabii. Sonrasında tuttular. Arkasından bizim pilota dört yıl hapis cezası verdiler. Yetmedi, bir de arkasından kırmızı bülten çıkarttılar. Peki Dışişleri Bakanı ne yaptı? Hiçbir şey yapmadı. Bizim pilota kim sahip çıktı biliyor musunuz Ali Bey?
Amerika Birleşik Devletleri.
Buyur.
Wikileaks. Evet, Wikileaks belgelerinde bir ortaya çıktı ki şimdi biliyorsunuz bu uçaklar Amerikan uçağı olduğu için bütün video görüntüler var. Ben o görüntüleri izledim. Yani Genelkurmay Başkanı'nda o görüntüleri izledim. Bu görüntüler aynı zamanda Amerika'ya gidiyor. Üretici firmaya. Amerikan Dışişleri Bakanı diyor ki ya arkadaş diyor, burada diyor hatalı olan, kusur olan sizin pilot. Yani Türk pilotu canını zor kurtarmış. Tamamen hata Yunan pilota ait. Siz diyor tuttunuz diyor, hani ceza verdiniz dört yıl diyor. Ya bari kırmızı bülten çıkartmayın diyor. Geri alın diyor. Yunanistan geri adım atmıyor. Düşünebiliyor musunuz? Türkiye Cumhuriyeti'nin Dışişleri Bakanlığı yani Abdullah Gül ve oradaki heyet bizim pilotun haklarına sahip çıkmıyor ve bizim pilot şu anda yurt dışına çıkamıyor. Çıktığı zaman tutuklanacak. Peki bizim uçağın parasını niye almadılar?
Allah Allah.
Almadılar. Hatırlayın bin dokuz yüz doksan altıda da yine Yunanistan tuttu.
Hem de A B D'nin, A B D'nin, A B D'nin bu raporuna ve tavrına rağmen.
O Evet, evet. E, madem ki Tayyip Erdoğan dünya lideri, hadi bakalım Yunanistan'dan tazminat istesin. Uçağın parasını alsın. Almadı. E, doksan altıda yine biliyorsunuz bizim bir F on altı uçağımızı vurdular. doksan altı. O Sakız Adası bölgesinde. Yine Yunan uçağı bizim F on altı uçağını vurdu. Birinci pilot şehit oldu, ikinci pilot canını zor kurtardı.
Bir saniye, o zamanki iktidar ne yaptı Ümit Hocam?
Hala hiçbir şey yapmadı.
O günkü Türk Silahlı Kuvvetleri ne yaptı?
Bakın e, şu anda
Yani bu, bu şimdi hani AK Parti'yi suçluyoruz da doksan altıda kimi suçlayacağız? O gün AK Parti yok.
e, tabii ki, tabii ki o zamanki hükümetten bunu da sormak lazımdı.
E o zaman böyle bir tavrımız var. Yunanistan karşısında söze gelince en ünlü hamasetleri yapıyoruz. En ağır hamaseti yapıyoruz. İşe gelince pısırığa mı dönüyoruz Yunanistan karşısında?
Şimdi Ali Bey bakın Türk-Yunan ilişkilerinde her zaman saldıran taraf Yunan tarafıdır. Biz ve savunmada bekliyoruz ama bize yumruk atmasınlar diye. Ya biraz da siz hakkınızı koyun. Şimdi bakın diyelim ki Yunan tarafı saldırdı. Bir tane uçak diyelim ki bizim Türk pilottan birisi ateşledi. Bir Yunan uçağını düşürdü diyelim. Ne yapacaklar biliyor musunuz? Vay FETÖ'cü diye adamı suçlayacaklar. Ya kardeşim Yunanistan bizim iki uçağı düşürmüş kardeşim ya. Yazan birisi yazdı biliyorsunuz. Yani öyle dedi ki siz şimdi eğer yani pilotların birisi kazara bir Yunan uçağını düşürse hemen FETÖ'cü diye adamı hapse atacaklar. Mantığa bakın yani.